Aferin açık.
Sessizlik sesiniz çıkacak fotoğraf.
İyice şaşı olacağım hanginiz var?
Sen bak.
Kara gücü sandı kendini.
Alkışlayalım.
Evet, sağ tarafında A takımı, sol tarafında B takımı var. Maça B takımı başlıyor. Center.
Gamze abla. Gamze abla. Aferin.
Play.
Güzel.
Ee, Türkiye Görme Engelliler Derneği Isparta Şubesi Gençlik ve Spor Kulübü olarak e, golbol spor yapıyoruz. üç yıldır biz. E, ilk yıl katıldığımız turnuvada dördüncülükle ilimize döndük. İkinci yıl Türkiye şampiyon olarak e, kadınlarda lig statüsündeki ikinci lige yükselerek bu sene ise e, liglerde mücadele etmeye başladık. İlk devresi geçtiğimiz hafta içerisinde Karaman ilinde yapıldı ve bu ilk devreyi bizler dördüncü sırada tamamlayarak ikinci devredeki maçlarımıza hazırlanacağız. Arkadaşlarımız da bugün onun antrenmanlarını yapıyorlar. Durmak yok, yola devam diyorlar. İnşallah e, ikinci devrenin maçlarında da e, en üst sırada almaktır hedefimiz. Isparta'mızı birinci lige taşımaktı hedefimiz. E, bugün ise üniversiteden gençlerimiz geldi. E, gençlerimiz görme engellilerle alakalı ne yapabiliriz diye bizi ziyaret ettiler ve konuştuk. Dedi ki böyle böyle e, golbol sporumuz var bizim. İsterseniz onları bir deneyimleyin. Onlar da e, tamam dediler. Bugüne sözleştik ve geldiler. E, hem görme engelli arkadaşlarımızla birlikte karma bir takım yaptık. Onlar da görme engelliliğin nasıl ve e, ne kadar zor olduğunu gözleri kapalı biçimde topun nasıl yakalandığını, nasıl e, atılacağını kavrayarak bizlere eşlik ettiler. Ben e, hem kendi sporcularıma hem buraya katılan gençlerimize teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir histi. Öncelikle onu söylemek isterim. Ee, biz zaten birkaç kere görüşmeler gerçekleştirdik. Her geldiğimizde çok farklı duygular hissettik. Ee, burada bu e, sporu ilk defa deneyimledik arkadaşlarımla birlikte. Ee, çok zor bir durum olduğunu anladık hepimiz. Ee, yani konumumuzu bile ilk başta fark edemedik. Sonradan biraz açılmaya çalıştık. Ee, tarif edilemez. Yani çok güzel duygular, çok güzel hisler bu şekilde.
Ben üç yıldır bu sporla uğraşıyorum. Çok eğlenceli ve çok e, böyle aktivite olan bir spor. Gerçekten görme engellilerin yapması gereken bir spor. Hem vücut geliştirme açısından hem de yani e, biliyorsunuz ki Türkiye'de görme engelliler pek evden çıkamıyorlar ailelerinden dolayı. E, golbol sporu bu yüzden çok önemli bir spor. Yani ben üç yıldır takımın orta oyuncusuyum. E, ve devam etmeyi düşünüyorum gidebildiğim yere kadar. Üniversiteli arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Onlarla oynamak ayrı bir zevkti. Hep bekliyoruz. <laughs>